Okul. Ya öğretmenim, yani Minecraft öğretmenim yani. Derslerimiz burada sosyal bilgiler mi? Evet oğlum, aynen öyle. Dersimize geçelim. Ondan sonra matematik sorununa devam edelim. Ne? Hmm. Bir düşüneceğim acaba. Öğretmenim çok sağ olun. Rica ederim efendim. Yani çocuklar herkes ödevini yapsın. Evde ödevleri bize inde yıldız atasın, tamam mı? Hadi biraz geçelim. Ya öğretmenim, beden öğretmenim, yani biz spor mu kullanacağız?
Evet çocuklar, toplanma işlemle kaç çıkarın onu söyleyin bize. Hemen biraz dersimize başlayalım, değil mi?
Voleyboldan değil ama. Öğretmenim basketbolda voleybol iyi mi?
Yalan söyleme. Çabuk. Hemen sen basketbola gideceksin Necmi. Sen Arif, Zürafa Arif, sen de basketbola gideceksin hadi.
Yok hocam, ben size dersini bile bıktım. Al ne yapayım ben ya?
Öğretmenim bugün İngilizce öğretmenim ben. Cheetah, vallahi cheetah. Cheetah.
Demesi var cheetah.
Cheetah. Tamam cheetah de.
Öğretmenim çok özür dilerim ama teacher be. Dediğinize e,
Leon, snake.
Hayvan ne ama? Oğlum ben ne yapayım? Çiyanlar böyle. Sen ne yap böyle? Ne diyorsun böyle ya? Kumpir bak dersin dinle dinle. Bak Şakir ders bile dinliyor. Sen de böyle yaramazla dursun. Kumpir ailesini söyleyeyim mi? Şimdi babasını söyleyeyim de gör. Tamam öğretmenim ya. Of of sıkıldım ben bu dersten ya.
Ne? Çiçil'den yine düzgün konuş öğretmenin de. Ben İngilizce öğretmenim, duydun mu?
Üf üf tamam çıl çıl tamam.
He tamam işte öyle. İyice dersini dinle. Bu kadar tamam mı? Durdurayım.